Buyurun buyurun buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar merhabalar buyurun. Buyurun buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yok lan geç geç.
Ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Lan Bahattin.
Allah çok iyi. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi, biz de iyiyiz aynı valla.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bir tane şampanya giderek alacağım ha, söyleyin.
Yarram alırsın Bahattin.
Nasıl keyif?
Ne yapak, biz de aynı takılıyoruz. Bu geçen bir olay olmuş, o konu hakkında bir konuşak dedik.
Ha, vallahi iyi oldu bak, biz de bir iki fikrinizi merak ediyorduk, iyi oldu.
Anlatayım ben bir olayı.
Sen anlat istiyorsan.
Asım yoktu çünkü orada da bir.
Buyur ya, erinmeyeceksen anlat, az çok bilgim var ama.
Yo, anlatayım ya. Kısa özet geçeyim de Cesur biliyor zaten de. Ya ben normal takılırken bu Bugi diye bir çocuk var grupta takılanlardan. İşte kültürel saygısızlık, işte siyahi kültürüne özellikle ırkçılık vesaire dedi. Bize işte konum attı sahil diye gittik oraya, baktım kuzgunlar bir 20-25 kişi vardı değil mi Cesur? Sağlam kalabalık gelmişler oraya.
Doğru, evet.
Bu bugiler biz gitmesek büyük ihtimalle 5-6 kişi kalacaklar ve gittikleri gibi parçalayacaklardı bunları. Biz gittik konuştuk konuştuk işte en son Uraz varmış orada, maskesini çıkarttı. Dedik teke tek kavga etsinler o zaman yumruk yumruğa. Bir anda bu bugi bıçak çekip sapladı. İşte ortalık karıştı marıştı, saplayan saplayana. Bunlardan 3-5 kişiyi bıraktık götürsünler kalanları hastaneye diye. Sonra dağıldık. Cesur'la konuştum sonra, olay bizlik değil diye. Ama galiba Uraz'la siz yakınmışsınız. Sizi ilgilendirir mi? Orasını biz bilmiyoruz. Orası sizde.
Ya ben olayı şey olarak duydum. Bu çocuklar nasıldı? Size konu geldiğinde önce ırkçılık üstünden gelmiş.
Bize ikisi bir arada geldi ama ırkçılık daha önemli olduğu için ben ırkçılıktan girmiştim muhabbete.
Evet.
Sonra işte sen ben bir şeyler deyince dedim tamam hadi ırkçılık yoksa siyahi kültürüne saygısızlık var. Sen sağda solda böyle geziyorsan beni de etkilerdim.
Evet kesinlikle. Şimdi şöyle bir konuşma döndü zaten bizim kendi aramızda da. Irkçılığı zaten hani söz konusu etmemiz mümkün değil ama bu kültür muhabbetini laf varmış herhalde, bir bromlu bir laf. Bu üstünden kültüre bağlamaları bana çok mantıklı gelmedi.
Ya bunları gördükleri yerde bunlar, aynen patlıcan falan muhabbet de varmış ya.
Sanki patlıcan matlıcan bir şeyler diyorlarmış.
Onlara patlıcan falan.
Bak o ayıp.
Ha işte patlıcan matlıcan yani.
Yani bugün onlara patlıcan diyen yarın bir gün bize başka siyah bir şey söyler.
Ama bildiğim kadarıyla mevzu patladıktan sonra o laflar konuşulmaya başlamış benim.
Ben bilmiyorum o kadarını. Bana söylenen işte ırkçılık muhabbeti bu.
Vallahi bebelerin dediği ırkçılık, patlıcan.
Hı hı brom, sür huda brom, patlıcan brom, öyle böyle muhabbetler.
Yok brom, o da gel la, amına koyayım falan filan.
Bana hepsi ilk başta direkt geldi toplu. Muhabbet patladıktan sonra değil.
Ya olay bu kadar basit. Ondan sonra teke tek kaçırmak istemiştir. Herhalde bu Grove'un mu nedir götü yememiş. Gitmiş bıçaklamış falan, orada ortalık karışmış kim kime saplarsa. Şimdi burada bizim Vallahi Ballas'la Mallas'la bir dostluğumuz yok. Bir kardeşliğimiz, bir şeyimiz yok. Biz yeni tanışıyoruz. Biz orada kültürü korumak, bir şeyi korumak. Hani mahallelere laf gelmesin. Çünkü yarın bir gün ona patlıcan diyen gelir bize ne bileyim amına koyayım. Siyahla alakalı bir şey söyler, ona bir şey der, buna bir şey der. Hani buna engellenmesi için oraya gittik. Biz zaten Burak'ların tarafıyla konuştuk. Orayı kapadık. Sizin tarafla da bir konuşalım dedik. Bir de bu Uras sanırım sizin alt ekibiniz miymiş, sizin dostunuz muymuş, bir şeyiniz miymiş? Öyle bir şeyler dediler.
Neyimizmiş?
Uras sanırım sizin ekibinden miymiş? Öyle bir şey dediler.
Kim dedi onu?
Ne bileyim. Öyle dediler. Uras sendenmiş. Yani sizdenmiş.
Kim dedi onu peki?
Sizdenmiş denmedi ya. Dostuymuş diye konuştum ben Cesur'la.
Öyle dediler oğlum. Uras bildiğin şeylerle dediler. Asımlarla dediler.
Bana
Yok, kim?
Ya
öyle bilmiyorum ben.
Kim dedi?
İşte şu an o önemli.
demiştirler de kim demiş onu? Onu değil
Kim dedi kim?
Vallahi hatırlamıyorum ki.
Allah Allah.
Ya tamam oğlum, o biz de 120 tane laf duyuyoruz günde.
Tamam, ben şunu soracağım.
Kim dediğini geç.
Tabii tabii. Yok.
Duyulmuştur.
Neyse, sizin Uraz'la bir probleminiz var mı?
Vallahi baba bak bizim Uraz'la hiçbir problemimiz yok. Uraz zaten amına koyayım kimin şeyiyse onun şeyinde takılan bir adam. Yani geçen sefer Altan'ın tetikçisiyim diye
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
geziyordu.
Aleykümselam.
Bu sefer de artık kimin yanında geziyor bilmiyorum ama birilerinin yanında işte. Şimdiki.
Altan'ın tetikçisi diye mi geziyor?
He, öyle ben Altan'ın
Hmm.
Çok eski zamanda ya.
tetikçisiyim diyordu. Öyle geziyordu.
Kaç yıl öncesi.
Vardı öyle bir mevzu aynen.
Ben Altan tetikçi. Şimdi bizim buradaki olayımız şu baba. Şimdi bak Uras sizin yakınınız mıymış artık? Onun derecesini bilmiyorum. Bize öyle söylediler. Ben o yüzden size bu konuyu da konuşmak istedim. Şimdi Uras eğer bize karşı düşman olacaksa düşmanlığını göstersin. Dost olacaksa dost dursun, nötr duracaksa nötr dursun.
Almadım zaten.
Bak bu adamın bir tarafı yok. Bizim buradan dövüşten dövüşe gelir, dövüşten çıkar, oradan çıkışta taksicilerle konuşmuş, bir şeyler olmuş. Öyle bir olay söylediler bize.
Evet,
Taksicilerle işbirliği mi yapmış, bir şeyler yapmış, bizim dövüşten çıkmış. Dövüşte geliyor, yok kardeşim nasılsın öyle böyle. Tam bak birinci olay bu. İkinci olay bir olay oluyor Uras karşımıza çıkıyor. Bir olay oluyor Uras karşımıza çıkıyor. Şimdi benim burada demek istediğim eğer Uras bizim karşımızda duracaksa dursun, durmayacaksa da ona göre yer edinsin. Yani her şeyde karşımıza çıkacaksa biz de bilelim bunu.
Doğru, belirsizlik iyi bir şey değildir
tamam. Doğru.
Aynen.
Ya biraz akışkan bir hareket tarzı bu, evet.
bak, o kafa karıştırır.
Biz de ne olduğunu bilelim, ona göre hareket edelim.
Anladım. Şu an yani sizin Uraz'a karşı bir net tavrınız yok, doğru mu?
Ya bizim Uraz'la bir alıp veremediğimiz bir derdimiz hiçbir şeyimiz yok bizim Uraz'la.
Tamam. Ben Uraz'ı getireceğim. Beraber tekrar konuşalım bu konuyu. O da netleşsin, siz de netleşin. Bu mevzu da burada kapanmış olur. Tamam.
Ya bizim mevzumuz yok.
Uras konusu doğru.
Uras konusu mevzumuz yok. Ballas konusunda da geleceksek orada siz de varsınız diye şey diyoruz. Biz Ballas'ın falan yanında değiliz. Hiçbir olayımız yok.
Ha, onu öğrenmek istiyoruz biz de açıkçası.
Ha, onu da söyleyelim diye zaten çağırdık.
Bak ufak bir şey söyleyeyim. Bu bizim hani biliyorsunuz zamanında bu yapılanmaya gidilmeden önce falan, bu ekonomik buhran olmadan önce Grove tarafında birer ikişer evimiz vardı. Herkesin vardı.
Cesur oradaki evleri ziyaret ettiği sırada ne dönüyor diye bu arkadaşlardan birine denk geliyor. Çocuk mahalleden nasıl geldiysen çık diyor. Haklı mı? Haklı. Bir şey diyemezsin. Bunun yüzünden adama cephe de alamazsın. Sonuna kadar haklı. Ama şimdi böyle bir ortamda benim kulağıma gelen şu olay önce Delibal'ın arkasında konuşulmuş ve Delibal'a girdiklerinde yok burada karı kız var mı mevzusu, unicorn'a benzetmeler tarzında laflar konuşulmuş. Daha sonra Urazlar bunları arkaya çektiği zaman bunlar gayet böyle optimist, öyle bir şey olmadı, arayı bulalım tarzı konuşurken olay sahile taşındığında dediğin gibi 1v1 muhabbeti açıldığında Uraz diyor ki Kuzgun okey verdi bekliyordu. Adamlar daha bunu kendi arasında tartışmadan Bugi, çok duyuyorum bu ismi.
Bu
Bugi denilen çocuk çıkarmış bıçakla saldırmış.
Aynen.
Bu bir tercihtir.
Ondan sonra karambol zaten.
Aynen bu bir tercihtir. Böyle ilerletmek istiyordur ilişkileri. Bir sıkıntı yok ama hani dediğim gibi bu bir tık da sanki sizi ve artık orada kim vardı Vagos mu bilmiyorum.
Ya Asım zaten şöyle, bunu ben onlara da söyledim.
Onun gücüne güvenmiş gibi.
Olabilir. Yaptığı etik değildi. Ama benim gözümde hata mıydı? Hata da değildi. Zamanında çünkü bunu bize Urazlı Coşkun da yaptı çatıda, hatırlıyorsundur belki.
Hı hı, biliyorum mevzuyu.
Bir tane insan gelip bize bir şeyiniz var mı bir şey demedi. Yine karşı tarafta cephe aldı. Ben o günden beri anladım ki demek ki şehirde işler böyle yürüyor.
Doğrudur. Hata denmez o tercihtir. Ama konu şu, ırkçılık veya kültür konusunda biz de sizle aynı fikirdeyiz. Öyle bir şey olduğunda haklı haksız diye tarafa ayırmayız. Bunu yapanın karşısında seve seve dururuz. Hatta şöyle bir muhabbet geçti.
Aynı şekilde biz de.
Bunu bu ortamda söylemeyeceksem nerede söyleyeceğim? Bir yardıma mı ihtiyacınız oldu? Polislerle ilgili. Kim geldi? Ballas. Herhalde bu Marabunte'den bir iki kişi gözükmüş. Vagos var.
Evet, evet takılıyor.
Siz varsınız.
Hı hı.
Bu noktada siz atıyorum bir yerde yardıma ihtiyacınız olduğunda bize gel dediğinize veya gel demenize gerek kalmadı. Biz gördüğümüz takdirde müdahale etmekten, yardım etmekten kaçınacak insanlar değiliz. Bu açık ve net.
Biliyoruz, daha öncesinde yaşadık zaten böyle şeyler.
Yaşar
Yani söz
Yani biz bundan
iyi bilir.
konusu polis oldu mu Fatih'ti değil mi?
çekinmeyiz.
Ben yanlış hatırlamıyorum. Fatih beni alıp tanımamasına
Evet.
Fatih Yaşar aynen.
rağmen götürmüştü yani. Ya
Aynen öyle.
Evet evet.
bu konulara biz vakıfız.
Ya bab, biz bu konularda her zaman açığız baba. Bir insan polise karşı bir haksızlık yaşadıysa, polis bir şerefsizlik çevirdiyse, bir kansızlık ettiyse her türlü baba biz de her türlü gireriz o işe yani. Biz de çekinmeyiz bu işlerden ki bunca zaman belki görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Biz poliste çok büyük olaylar yaşadık. Hiç de çekinmeyiz yani. Gerekirse ölürüm bu yolda.
Tabii ki canım. Sonuçta belli bir yeri temsil ediyorsun sen. Onun dışında benim...
Şimdi ha, söyle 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 söyle.
Hah, buyur Çaça. Merak ettiğim tek bir konu var. Hani biraz böyle aslında millet anlamıştır da ben biraz yavaş anladığım için şunu merak ediyorum. Hani çok lafı dönüyor Southside.
Çaça katilin olacak.
Dediğim gibi her türlü saygımız var. Yıllık dostumuz olsa da haber veririz ya da ne bileyim geliyoruz deriz. Şimdi benim merak ettiğim şey şu. Söz konusu Southside Tan bir ekip. Karşı tarafta da bu yani ne bileyim bizim gibi alelade bir ekip ya da motorculardan kimse olduğu zaman Southside bu ekibe karşı sorgusuz sualsiz arkasında durmaya ne gözle bakıyor?
Hı hı. Hayır. Öyle bir şeyimiz yok bizim. Bizim olayımız şu
Ha
Öyle bir durum yok.
baba.
tamam.
Bizim olayımız şu. Eğer mahalle ortamlarımıza, mahallelerimize, kültürümüze bir şey yapılırsa, bir hakaret edilirse biz anca o zaman birleşiriz. Yoksa bizim hiçbiriyle işimiz yok. Biz normal ha, belki dost oluruz, belki kardeş oluruz, bir şey olur.
Şöyle bir mevzu var.
Bir de polis. Yani diğer türlü biz şey değiliz yani. Southside bir ekip. Southside'dan birine bir şey olursa Southside karşısına çıkar.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Öyle bir mantığımız yok.
Burada şöyle bir durum var.
Yani ben şöyle söyle Yaşar, Yaşar söyle.
Ha, buyur.
Hadi ben müsaade edeyim, siz söyleyin.
Ya Southside ile ilgili şunu söyleyeceğim. Pardon. Southside söz konusu olduğunda Southside ne bizle alakalı, ne Ballas'la alakalı, ne de Vagos'la alakalı bir şey değil aslında. Hepimizin dışında bir kimlik. Dolayısıyla yani hepimiz burada bir güvenlik sağlamaya çalışıyoruz kendi içimizde. Yeri gelir buranın güvenliği için o adamlarla da bir oluruz. Yeri gelir yine buranın güvenliği için o adamların karşısına çıkarız. Bu hani buradaki ekiplerden bağımsız bir şey tamamen.
Çaça konuşamadı harbi amına.
O yüzden yani bunlar Southside, bunlar beraberdir gibi bir algı oluşmasın.
Anladım. Ben hemen şunu söyleyeyim Çaça'ya geçmeden.
O duruma göre değişir.
Southside konusunda sonuna kadar katılıyorum zaten dediklerine söylediğim gibi ama dediğim gibi bir yerde bir şey olursa ne bileyim herhangi bir şey yardım demeyeceğim buna. Yanınızda görmek isterseniz ya da bir şey olur. Biz sizin istediğiniz takdirde Southside'ın arkasında dururuz ama sizin istediğiniz takdirde. Ben bunu kendi ekibim adına garanti verebilirim size. Sıkıntı yok.
Bunun üstüne de bir şey ekleyeyim kısacası. Ya lafa girmek istemedim. Biz açıkçası Ballaslara karşı tutumumuz daha da netleşti. Netleştirmek için sizle konuşmak istedik. Yani aralarımız şu an hepimizin iyi. Hani durduk yere Igor biliyorsun boş bir sebepten bozulsun istemiyoruz artık iki tarafta.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden açıkçası tutumunuz nedir diye sormaya geldik. Çünkü onları açıkçası kalkındırmayı düşünmüyoruz burada. Çünkü çok hızlı ilerliyorlar, çok hızlı koşuyorlar.
O konuda sadece şunu söylemek istiyorum. Adamlara karşı istediğinizi yapın. Bunlar zaten bizi ilgilendirmez ama lütfen yaparken dikkat edin. Yani bizim mahallelere taşmasın, bizlere taşmasın. Hani bize yansımasın o olaylar. Çünkü anladın değil mi?
Igor ben sana onu da ufak bir yorum yapayım mı?
Eh.
Seninle de daha önce konuşmuştuk. Belki hani siz şu an buralardasınız da biz de zamanında çok foruma girdik çıktık. Yani her şeyine hakimiz forumun.
Hı-hı.
Çünkü bizim de çok siyahi dostumuz vardı. Çok da iyi geçiniyorduk. Foruma da çok girip çıkıyorduk. O konuda rahat olabilirsin yani.
Tamamdır. O konuda problem yok.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu şey muhabbeti var ya, yani taşmasın muhabbeti. Ya bizim taşırma gibi bir lüksümüz olmaz. Adamlarla sallıyorum.
Ya yok, çünkü bizim duyacağımız 3-4 ekip mi ne olacakmış da o 3-4 ekipteki arkadaşlara da siz söylersiniz diye söylüyorum.
Kötü olduk.
Öyle bir şeyler söylediler çünkü.
Öyle bir muhabbetten haberimiz yok. Şunu söyleyeceğim. Yani sallıyorum ki kötü olduk herhangi bir şeylerle, murlu adamlarla veya başkasıyla. Yani bu tarafa doğru biz gelmeyiz zaten. Onlar bu tarafa doğru kaçarsa biz ayıklamak için geliriz anca, anladın mı?
Ya onlar bu tarafa
Veya işte sizi ararız.
Oradan da
Şöyle söyleyeyim mi?
kaçarsa öyle bir şey de siz
haberiniz olur.
Öyle bir şey yok.
bize bırakın. Biz onların cezasını keseriz.
Ben tam olarak şunu söyleyeyim. Oldu da siz yani olabilir. Bu adamlarla bir derdiniz oldu. Mahallelerine girdiniz. Bizim yapacağımız tek şey var. O tarafa doğru olan mahallenin sınırına arabamızı çekeriz. Oturur bekleriz. Ne siz ne onlar. Yani işi bu mahalleye taşıramaz dolayısıyla.
Aynen öyle.
Siz kendi içinizde halledersiniz. Biz onlara da böyle bir durumda karışamayız. Size de karışamayız.
Emin olun onlar bu tarafa taşma fırsatı bile bulamazlar.
Bizim olayımız bu mahalleyle alakalı. Ha tamam
Bak
Yaşar.
işte.
Aynen öyle.
bu noktada çok ufak bir şey göstereyim Fatih. Çıkar oğlum cebindekini. Hani bu mahalle kültürüne mesela niye bu kadar yatkınız ya da niye bu kadar saygı duyuyoruzun lafı benim ve Fatih'in geldiği noktadır aslında.
Uzi çekiyormuş amına koyayım.
Hani biz de ezilmedik mi bu şehirde ilk geldiğimizde ezildik. Ne yapıyorduk? İşimizde gücümüzdeydi ama gücümüzdeydik. Ama üstümüze geldiler mi? Evet. Sonuçta ilk birleşimimiz White Gang adı altında bir ekipti. Bu da onun hani yadigarıdır. O yüzden aşinayız diyebilirim bu muhabbete. Maske değil pardon. Mahallenize veya mahallelere her daim saygımız kesinlikle vardır.
Eyvallah baba, biz de şehre geldiğimizde siz de biliyorsunuz yani. Ben ilk şehre geldiğimizde amına kodum Bahattin'i bize Uzi çekti amına koyayım köprü altında yani. Herkes böyle şeyleri yaşadı yani.
Var ya.
Igor senin yanında
Nasıl geçiştiriyor bak olabilir yani.
Oğlum, önemli olan mermi patladı mı oğlum?
yok yok ya, senin yanında
<laughs> O öyle şeyler yaşandı da.
ya, geçmişe dönmeyelim, boş
Mermi attık mı ya?
Ya yaşandı yani her şey.
verin ya şimdi. He, yok yani senin yanında olmayan adam da bize bıçak sapladı yani.
Yani geçmişe döneceksek ona göre geçmişe
Ona bakarsak.
Aynen öyle. Tabii yaşandı baba.
döneceksek 200 bin dolar borcum var size.
Yani
Geçmişe dönsek çocuklar borcum var amına koyayım.
Ya?
Öyle yani.
Çocukları alacağım zaten.
olmaması gereken çok şey oldu açıkçası.
Yani öyle. Eskiler eskide kaldı baba. Zaten öyle bir şey olmasaydı şu an karşı karşıya olmazdık. Burada bıçaklar, silahlar konuşurdu.
Doğru, doğru. İyi benim
Baksana şu Uzi'ye çalışmıyor 2 yıldır.
Amına koyayım çalıştırmaya çalışıyoruz. Çalışmıyor amına koyduğumuz.
Otomatik ne yer otomatik gövdesi
Çalışsa.
Ya yol loot'una çıkmamız lazım diyorum işte.
eksik ondan. <laughs> Aynen aynen bulacağız onu.
Diyorum ama anlatamıyorum.
Çalışsa ortalık karışacak.
Ben halledeceğim onu ya, rahat olun, ben halledeceğim.
Biraz eritilmiş metal bulun bari.
<laughs> Ya
Ben halledeceğim.
Aynen ya.
ya.
Clara sen halledersin ya.
Ben hallederim.
<laughs>
Öyle yani baba, bizlik bir sıkıntı yok. Onu açıklayalım da çünkü şehirdeki diğer taraflar hep şey sanmış. Bunlar beraber birleşiyor. Herkese karşı bir olay olduğunda işte böyle 40 kişi gelecekler, 35 kişi gelecekler. Öyle bir şey yok. Yani herkes kendine sorumlu. Hepimizi ilgilendiren bir durum olursa anca toplanırız yani. Nasıl ki herkesin yaptığı gibi.
Evet, o çok dolanıyordu kulaktan kulağa.
Ya
Heh, buyur.
şöyle bir şey var. Bizim açıkçası kimseye ihtiyacımız yok. Ama işin ucunda dostluk varsa bunu da bozmaya gerek yok Igor.
Aynen öyle. Bizim de kimseye ihtiyacımız yok baba.
Yani durduk yere durduk yere bozulmaz. O konuda rahat olabilirsin.
Aynen öyle. Kumar ne oldu? Ananı sikeyim. TS gitti değil mi? He.
Ya aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Ama onun harici tabii bu Ballaslara mesela bildiğim kadarıyla Urazlar ve Buraklar ayrı ayrı ekip olarak şu an tersolar.
Tamam.
Yani bu da hani siz nasıl Southside'da düşünüyorsanız biz de diğer taraf olarak, ya diğer taraf dediğim hani Southside'da bulunmadığımız için bizim de düşüncemiz herkes işini kendi elinin erdiğince ekibiyle halletmesi yönünde.
Vallahi ben de çarşıyı yani.
Aslında ben kendi düşüncemi söyleyeyim mi?
Buyur.
Ben o toplanmada Kuzgun'a dedim ki Cesur da duymuştur. Kuzgun dedim sen dedim bizim dengimiz değilsin. Bu Ballaslar da sizin denginiz değil bence.
Eyvallah Cigro 4. ayını yenilemiş, hoş geldin.
Eğer Çaçarov'un dediği gibi onlara kalkındırmayı planlıyorsanız benim kendi görüşüm, bizimkiler ne düşünür bilemem ama bence yakışmaz. Ya kuzgunlar, urazlar yapabiliyorsa yapsın ama o adamları biz sizi tanıyoruz. İstediğiniz takdirde zaten kalkındırmazsınız.
Abi bak önemli değil. Kamran burada.
Kemran atladığım bir konu var.
Heh.
Yani biz yapacağız demedim zaten.
Ben öyle anladım.
Ha yok biz
Yok yok.
Öyleyse diye dedim.
Ya şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
ha yok.
Olur. Yani yeri gelir bu da yapılabilir. Benim orada duyduğum kadarıyla yapılanlardan yanlış bulduğum tek bir şey var. Yani isterseler alsınlar kaldırsınlar kardeşim. Adamlar beni ilgilendirmiyor. O mahallede bir sürü bu tarz bebe var yani. Bunlar arasından çıkmış fırlamış 2-3 tane velet. Ama baktığında oraya benim duyduğum kadarıyla konuşmaya diye çağırıp 15 tane maskeli adamın orada beklemiş olması. Hepiniz biliyorsunuz bu işleri. Yani böyle bir durum direkt olarak biz buraya iş yapmaya, adam indirmeye geldik demektir bu. Yani ben bir tek bunu yanlış buldum. Yoksa kim kime kaldırmaya kalkmış, kim kime savaş açmış bu konuda yine beni ilgilendirmiyor mesela.
Abi kısacası biz kendi işimize bakarız.
Doğru.
Yolumuza çıkanı da ezeriz. Gücümüz yetiyorsa, gücümüz yetmiyorsa da çarpışırız. Yapacak bir şey yok.
Aynı fikirdeyiz.
Emin ol biz de o durumdayız biliyor musun?
Aynı fikirdeyiz.
Aynen öyle.
Ya bir de şöyle bir durum var. Yani bu şehir bugün var yarın yok muhabbeti değil. Ben hani hayatımın hikayesidir. İlk mermiyi yediğim adam için polis kortejini taradım zamanı geldiğinde. Kardeşim dediğim adam için. Ama ilk mermiyi de bu şehirde o adamdan yedim. Böyle de bir gerçek var. Yani bu atlanamaz bir olay. Ama yapacak bir şey yok.
Ya böyle
Bunlar böyle giderse de biraz kendileri kalkınamayacak gibi.
Beni de derviş dövdüydü amına koyayım.
Böyle konularda açık olduğunuzu öğrenmem iyi oldu. Polisle alakalı büyük bir olay olduğunda bence zaten ne olursa olsun taraflar birleşmeli diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Eğer çok büyük bir olaysa. Buna da kesinlikle her zaman açığım, haberiniz olsun, ekip olarak da açığız buna.
Biz de aynı şekilde sonuna kadar.
Baba önemli, ortalık karışır.
Tamamdır o zaman.
Tamam o zaman.
Var mıdır isteğiniz?
Fikirleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Yani biz dediğimiz gibi bunu öğrenmemiz iyi oldu.
Biz teşekkür
Çünkü aramız iyi, durduk yere bozulsun kimse istemez. Ne siz ne biz isteriz. Çünkü şu zamana kadar kötü bir geçmiş yaşadık olmayacak sebeplerden. Falan filan yeter haydi.
Sağlık olsun.
He bu arada Yusuf kardeşim olur kendisi. Tanışın.
Yusuf.
İstiyorsanız aynen kardeşim Üz.
Selam.
Merhaba.
Öz mü?
Öz diyor yani.
Üz. Üz.
Memnun olduk.
Merhaba Yusuf.
Öz.
Nasılsın?
İyidir, siz nasılsınız?
İyi. Sesin çok güzel.
Bayıldım.
Teşekkür ederim.
<laughs> İyi hadi.
Haydi tamamdır. Teşekkür ederiz konuşma için, ağırlama için.
Haydi.
İyi bakın kendinize, görüşürüz.
Şarabı halletsene bana, şarap.
Buralar biraz pis. Yaptıracağız yakın zamanda.
Yıkat.
Gel hadi gel.
Hava almıyor burası çok.
Amına kodum iç mimar müsait olsa.
Senden önce biz yakalayacağız onu.
He ya.
Asım bir çıkmadan gelsene ben.
Bir sakin şöyle bir dakika.
Geliyor.
Buradan çıkarız yani olacak kapıyla uğraşma.
Baksana yerlere amına koyayım, bok getiriyor ya.
Nereden çıkıyoruz?
Gibi buraya bırakıyor.
Geliyor buradan.
Nereden?
<laughs> Ben çıkmayacağım.
Camdan mı çıkacağız? Nereden amına koyayım?
Balkondan çıkışa bir de buradan var işte.
Ya bir şey söyleyeyim mi sana? Önceki sebepten değil de yani o kadar boktandı ki o düşünüyorum arada böyle bir.
Çok saçmaydı baba, zaten orada fark ettiysen ben hiçbir şey yapmamıştım ben.
Ya bizim Ejder diyor ki, yani orada diyor ki tamam diyor gel lan vur diyor, ona rağmen geliyor taktı bıçağı mesela. Ben ona yani sinir oldum.
Aa, o çok kötüydü ya.
O olay farklı bir olaydı ya.
Yani. Ya onun gibi bir sebep olmasın da ne oluyorsa olsun yani, emin ol.
Kamran, Sen bağırıyor mu kardeşim?
Efendim Asım?
<laughs> Sen şey yapsana böyle bir <clears throat> maşallah bayağı gür çıkıyor. Çiğ yumurta mı?
Harbi mi?
Vallahi ya. Gel gel biz bir karşı kaldırmaya geçelim arkadaşlar, geliyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Fazla şey yapma. İyi babalar o zaman. Amına koyayım. Toros'u biz alacaktık, bizden önce almışsın lan.
İyi miyim?
Vereyim.
Yok ya biz vazgeçtik, Tup'ta alıyoruz.
Tups'ta mı?
Alıyorsunuz?
Tup'ta.
Şey mi 6x6 mı?
Sen de onu alacakmışsın.
Ya benim 3-4 tane araba vardı aklımda. Baller vardı. 6x6 vardı.
Barleri de güzel bak.
Windsor vardı, bizim Asım aldı. Ondan caydık. Bir de Toros vardı.
Şimdi iki kapılı araba süremiyorum ben. Hep dört kapılı. Dubs da çok yavaş gidiyor ya. Hoşuma gitmedi pek.
Dupsa 3 mü? Şey <laughs> alt tekerli Dupsa mı?
He, altı tekerlekli.
Ya o yavaş ama onun da geri gelişi güzel ya.
Ya bu da iyi kaçıyor mesela. 260 falan basıyor bu da.
Toros hızlı, Toros çok hızlı ya.
Ama bunun da sıkıntısı sekiyor. Çok sekiyor.
Hem çok sekiyor hem de bu arabanın şeyde sıkıntı var ön kaputta. Saman gibi amına koyayım.
Çok bağırıyorsun.
Tamam, Hadi gidiyoruz.
Bagajı yok bir de.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Yok.
Allah Allah.
He, bir bak gel.
Abi ne yaptın öyle?
Ciddi misin lan?
He.
Nasıl bagajı yok lan bu arabanın?
CJ Toros.
O vardır da seninki bence kilitli kalmıştır.
Helal et, helal et, helal et.
Yok bak.
Ya vardır da o bir kilitli kalmıştır bence.
Onu bir konuşmam lazım ya.
Bahattin afiyet olsun.
Bedava.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi teşekkürler misafirperverliğiniz için.
Hadi bay bay.
Ben bu tarafta kaldım ama ya, ben gelmiyorum.
Hayır bana cevap ver, iyi miyim lan ben?
İyisin,
İyisin, iyisin.
He? Paranoyak oldum ya.
Hadi
Transfer ücreti falan istemiyoruz, alabilirsiniz.
Abi, Bir uzağa gidip bana seslensene, çok uzağa gidip.
Gel, gel.
Mahallenin başına gidip.
Bak ayakkabı boyası da var, boyarız bak seni. Vallahi güzel olur.
Baba, beni kurtarın şunlardan.
Bahattin'i de alsanıza.
İyisin iyisin, çok iyisin.
İyisin iyisin.
Bahattin'i de alsanıza.
Hadi işin şakası bir yana, görüşürüz beyler.
Bahattin. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Hadi beyler gelin biz.
15 dakika içinde geçiyoruz mekana. Aynı mekana, evet. Aynı mekana.
Hadi sağ side toplantısı şimdi.
Sol side toplantısı var şimdi.
Sağ side.
Aa, o zaman gidelim de üstümüzü değişelim.
Aynen,
Baba hepimiz bu sefer black tişörtünü giyebilir miyiz?
Evet. Olur.
Black tişört değil de maskesi değil mi?
Ne?
Reis o bizde kötü duruyor biraz.
Ben black maskesi ayarlayacağım işte.
Nigor bir tek Acun Medya gibi oluyoruz.
Evet,
Ya o zaman ben bu sefer böyle geliyorum. Sikerim amına.
Hayır sen maskeyi tak, maskeyi tak.
Ben giyerim bu arada.
Sen zaten böyle gel ya. Sen niye bunu değiştiriyorsun ya?
Yani maske olmuyor bana.
Senin en güzel kombinin bu ya.
Maske olmuyor bana.
Nick Supra'nın anahtarını ver CJ.
Bende değil ki.
Supra'nın anahtarını versene,
Bende mi?
Bu da Jester.